Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizlerleyiz. Başarılı ve sevilen oyuncumuz olan Hazal Subaşı'ndan ve sevgilisi Rıza Kocaoğlu'ndan yepyeni görüntüler geldi. Magazin kameralarına yakalanan çiftimiz röportaj verdiler. Hazal Subaşı'nın sevgilisi Rıza Kocaoğlu sigaranı bıraktığını ve hatta Hazal'ın bile sigaranı bıraktığını söyledi. Şimdi oyuncularımızdan gelen fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin, hoş izlemeler. Yeni fotoğraflar, yeni paylaşımlar, yeni haberler geldikçe sizlere haber vereceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalımızı izleyip takipte kalmayı unutmayın ki yeni fotoğraflar geldikçe ilk önce sizlerin haberi olsun. Şimdi sizlere gelen en son paylaşımları sunuyoruz. Umarım ki videomuzu sonuna kadar izleyip beğeneceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.